Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ilk yorum geldi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le yaptığı 1,5 saatlik görüşmeyi değerlendirdi.
Bu adımın atılmasıyla siyasetin ülkemizde çok daha yumuşama dönemine girdiğini görüyoruz.
Erdoğan, Cuma namazı sonrası İstanbul'da gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını cevapladı.
Özgür Bey ve Genel Başkan olduktan sonra böyle bir ziyareti kendisinin gerçekleştirmiş olması iktidar ve ana muhalefet arasında aslında olumlu bir gelişme oldu. Bundan önceki süreçlerde bu tür maalesef adımlar atılmıyordu.
Erdoğan, CHP liderine iadeyi ziyarette bulunacağını ifade etti.
Ben de Özgür Bey'e ilk fırsatta böyle bir ziyaretin karşılığını yapacağımı söyledim. Ki Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türk siyasetinin buna ihtiyacı var. Türkiye'de siyasetin yumuşama sürecini başlatalım istiyorum. Bu adımı da atacağız.